Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle karışım problemleri işleyeceğiz. Karışım problemleri öğrencilerin zorlandığı bir konu olsa da kimya dersinde de gördüklerinden aslında biraz pekişmiş oluyor. Arkadaşlar şurada x litrenin yüzde a'sı demiş. Y litrenin yüzde b'si. İkisi karıştırılınca x ve y karıştırdığı için x artı y olmuş oluyor. Ve yüzde c elde edilmiş oluyor. Bu işlemin denklemi şudur. Basit bir e, işlem yaparak, yani sayısal değer vererek daha kolay anlaşılacak. Mesela burada kırk litre olsun. Yüzde A'sı yani yüzde otuz olsun hadi. Burada kırk litre daha olsun. Bunu da yüzde kaç olsun? Yüzde elli olsun. Bu ikisinin karıştırdığınız zaman yüzde otuz, yüzde otuz ve yüzde elliyi karıştırdığınız zaman karışım yüzde kaç olacak? Evet, ben bunu biliyorum zaten. Yüzde otuz ile yüzde elliyi eşit miktarda karıştırırsam direkt ortası alınıyor. otuz ile ellinin ortası kaçtır? kırk. Bu yüzde kırk çıkacak. Bakalım formülle de yüzde kırk çıkacak. Demiş ki x litrenin yüzde otuzu deyince ikisini çarpıyorsun. Çarpayım o zaman. kırkın yüzde otuzu alındı. Bakın o formülü yazarken yüzdesini almamış. Bakın buraya yüz yazmamış. Ben yazacağım. Zaten sadeleştirdiğini göstereceğim. Artı şurada da yüzde B'si. B'yi ben elli aldım. kırk litrenin yüzde ellisi. kırkın yüzde ellisini aldığım zaman eşittir. İkisini karıştırdığın zaman kırk litre, kırk litre daha seksen litre edecek. seksen litrenin acaba yüzde kaçı olmuş olacak? Oraya da C demiş, biz de C diyelim hadi. Arkadaşlar bu yüzleri böyle sadeleştirip direkt formülü böyle bırakmış. Ama ben şuradan sadeleştireyim. Mesela kaç çıkacak? on iki. Şuradan sadeleştireyim. iki sıfır sildim. beş kere dört yirmi eşittir. seksen ile yüzü sadeleştirirsen dört bölü beş olur. dört bölü beş çarpı C. Buradan on iki, yirmi daha otuz iki. otuz iki eşitmiş dört C bölü beşten. dörtler otuz ikiyi sadeleştirirsem sekiz çıkar. sekiz kere beş kırk. Biliyorsunuz bu ikisi çarpı durumundadır. kırk eşittir C olarak bulunur. Burada hemen bir not yazabiliriz. Siz de kitabınıza oraya not düşün. Eşit miktarlarda alınırsa Direkt yüzdelerin ortala, ortalamasını alırız. Yani otuz ile ellinin ortası kaçtır? kırk. Bakın kırk çıktı. Hiç işlem yapmadan söyleyebilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey var mı burada? Yoksa şuraya bakalım. Şimdi x litre ve y litre. Eğer çıkarılırsa son durumda aslında mesela şurada kırk litre bir su olduğunu düşünün. on litre su dökmüşler gibi düşünebilirsiniz. Ve çıkarma işlemi değil mi bu? Yüzde C'si kalmış oluyor. Burada da bir çıkartma işlemi yapacak. Yalnız problemlerde daha anlaşılır olacak. Problemlerde bir gördüğümüz zaman daha net bir şekilde anlatırız. Şimdi dört yüz yirmi gram su, seksen gram tuz karıştırılıyor. Arkadaşlar beş yüz gram etti. beş yüz gramda ne kadar tuz var? seksen gram. Orantı kurarak da yapabilirsiniz. beş yüz gramda seksen gram varsa yüz gramda beşte biri. Bunu beşe bölerseniz on altı olarak bulursunuz. Ya da beş yüzün ikinci yol olur bu. beş yüzün yüzde kaçı yüzde kaçı seksendir. Yine iki sıfır silersem beş x eşittir seksenden yine x on altı olarak bulunur. Bu da ikinci yol olarak yazılır. Arkadaşlar üçüncü sorumuzda şöyle. A, A'dan şu A'nın bulunduğu grafikte A kabı diyor demiş oraya. beş gram şeker alıp on beş gram su alıyor. Karışımdan kırk gram elde etmek için de o zaman on grama otuz gram alması lazım. Şöyle A'yı uzattığınız zaman on grama beşe on beş ise ona otuz. Ve toplam kaç oldu? kırk olmuş oldu. Devam ediyorum. B kabında ise on gram karıştırılır. A kabında bulunan karışımdan kırk, B kabında bulunan karışımdan ise on gram alınıp karıştırılıyor. Ha, bundan on gram almış arkadaşlar. B kabından. Yani on gram şeker dememiş değil mi? Toplamı on gram. O zaman yirmi, beş daha yirmi beş. yirmi beşte beş şeker varsa on gramda kaç şeker vardır? beşte biridir. O zaman beşte biri iki olur. iki şeker almış olur. İkisini karıştıralım şimdi. Toplam burada kırk vardı. on gram daha aldı. elli gram. elli gramda ne kadar şeker var? Az önce on şeker vardı. iki şeker daha on iki şeker. ellide on iki varsa yüzde yirmi dört olur arkadaşlar.
Tekrar edecek olursam arkadaşlar, A kabında beş grama on beş almışsa ona ona otuz alacak. Yani on artı otuzdan kırk gram karışım elde edilecek. kırk gram karışım var A kabında. A kabında kırk gram. Sonra bir B kabı karıştıracak. Sonra bir B kabı getirecek. B kabından da on gram karışım alacak. E zaten B kabına baktığım zaman yirmi suya beş şeker, yani yirmi beş. yirmi beş gramda beş şeker varsa, değil mi? on gram alırsa on gramın içinde de iki gram şeker olur. O halde burada on gram aldı. Toplam elli gram etti arkadaşlar. Karışım A artı B oldu ve elli gram etti. elli gramın içinde toplam ne kadar şeker var? Burada on gram, burada da iki gram etti. on iki gram şeker. elli gramın içinde on iki gram şeker varsa, ellinin içinde on iki gram şeker varsa yüz gramın içinde kaç gram şeker vardır? Tamam mı? İçler dışlar çarpımı yaparak da yirmi dört bulabilirsiniz arkadaşlar. Var mı sormak istediğiniz bir soru? Bir sonraki soruya geçiyorum.
Hocam.
Efendim, başlatıyorum arkadaşlar. Şimdi tuz yüzdesi yüzde on iki olan iki yüz elli gram tuzlu sudan kaç gram su buharlaştırmalı ki tuz oranı yüzde yirmiye çıksın? Arkadaşlar burada tuz buharlaşmayacağı için tuz miktarını bulacağım. iki yüz elli gram karışımın yüzde on ikisi tuz olduğu için sadeleştirmelerinizi yapın. otuz gram tuzumuz var. Şimdi otuz gram tuzumuz var. Son durumda tuz miktarı değişmeyecek. Elimizde kalan miktarın ne olduğunu bilmiyorum buharlaşmadan sonra. Kalan olsun. İstiyorsanız A demeyelim. Kalanın K'si olsun. Kalan karışımın yüzde yirmisi tuzmuş. E yüzde yirmisi tuzmuş. Tuz buharlaşmadığı için tuz hala otuz gram. O zaman sadeleştirmelerinizi yapın. Kalan karışım yüz ellidir. E karışım kaçtı? iki yüz elli. Karışım iki yüz ellidir. yüz elli elimde kalmış. O zaman ne kadar buharlaşmış? yüz gram
Başlatın hocam.
yüz gram buharlaşır. Efendim? Arkadaşlar sıradaki sorumuz e, güzel bir karışım sorusu ve şunu söylüyor. Diyor ki eşit miktarlarda alın. Arkadaşlar eğer karışımları eşit miktarlarda alın, alınırsa e, direkt ortalamasını alıyorsunuz. Mesela şöyle diyeyim. yüzde otuz beş ile yüzde otuz yedi olan iki karışımı eşit miktarda alırsanız son durumdaki bu ikisini karıştırırsanız son durumda elde edeceğiniz karışım bu ikisinin ortası olacak. otuz beş ile otuz yedinin ortası kaç? otuz altı olmuş olur. Mantığı bu.
Üç katçıdır hocam.
Efendim? O zaman devam edeyim. Şu karışım şeker bölü su sekiz mi ediyor ikisinin toplamı? sekizde üç. sekizde üçmüş bu karışım. Ve şu karışım kaç? üç bir daha dört. dörtte bir. bir bölü dört demek iki bölü sekiz demek. Bu ikisini karış, e, karışımı arkadaşlar alırsanız, bu ikisini karıştırırsanız, öyle söyleyeyim size. Bu ikisini karıştır, karışımını aldığın zaman ikisini toplayıp ikiye böleceksiniz. O zaman oranların toplamının yarısı bize son durumu verecek. E tamam, üç, iki daha beş, beş bölü sekiz. Bölü ikiden beş bölü on altı çıkacak. Şimdi beş bölü on altıyı da istiyorsanız <clears throat> paydayı genişletelim. on, yüz, bin, on bin, yüz bin yapabiliyorsanız yapın arkadaşlar. Ya da beşi on altıya bölün. Böyle de yapabilirsiniz. Demek istediğimi anladınız mı? Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben kısaca şunu söyleyeceğim. sekizde iki almış, sekizde üç almış. O zaman ikisinin toplamı nedir? sekiz, e, ikisinin toplamının yarısı. iki, üç daha beş, yarısı iki buçuk. Şimdi sekizde iki buçuk. En basit mantığıyla böyle yapabiliriz. Ya da on altıda beş. Kaç olur bu?
Yüzde on altı, şey beş bölü on altı. beş bölü on altıyı sadeleştirdiğim zaman şöyle yapayım. Bu iki üzeri dörttür. beş üzeri dört ile çarpıyorum. O halde beş üzeri beş bölü on üzeri dört olmuş oluyor. O da altı yüz yirmi beş çarpı beş üç bin yüz yirmi beş bölü on binden virgül kaydırırsanız şu çıkıyor. Bir daha yüze böleceğiz ya. Şey yüzden çarpacağız bir de. Bu şekilde çıkacak. Evet arkadaşlar. Ortala toplayıp e, yarısını alıyorsunuz. O zaman şöyle kısaca yüzde x etmiş oluyor. Yüzde x'e eşittir. Ne yaptınız? İkisini topladınız. Tekrar söylüyorum. üç bölü sekizdi ve bir bölü dörttü. Toplayıp ikiye bölüyorsunuz. Ne oldu? üç. Şurada iki bölü dört, şey iki bölü sekiz olarak yaptınız. beş bölü sekiz. Değil mi? Yarısı beş bölü beşin beş bölü sekizin yarısı şey beş bölü sekizin yarısı beş bölü on altı olmuş oluyor. Değil mi? Buradan gerekli işlemlerinizi yaparsanız daha net bir şekilde x'in otuz bir virgül yirmi beş olduğunu görebilirsiniz. Geçiyorum. Çok durduk bu soru üzerinde. Arkadaşlar kilogram fiyatı iki lira olan A kilo almış. O zaman A çarpı iki yazacaksınız. Mesela iki liradan gidip beş kilo çekirdek alsanız beş kere iki on lira eder. İkisini çarpıyorsunuz. Ve kilo fiyatı beş lira olan B kilo çekirdek alsanız, farz edin ki kabak çekirdeği aldınız. Kilosu on beş lira. on beş çarpı beş deyip yetmiş beş lira verirsiniz. Yani çarparsınız değil mi? Kaç kilo aldıysanız onunla çarparsınız. Son durumda bunları karıştırdığınız zaman kilosu üç virgül iki liraya geliyor. O halde ikisini karıştırırsam A artı B olur. Çarpı üç virgül iki. üç virgül iki demek üç tam onda iki diye de okunur. Ya da otuz iki bölü onda yazabilirsiniz. A bölü B'yi istiyor. Şimdi otuz iki bölü on demek sadeleştirirseniz arkadaşlar ikiye bölelim. on altı bölü beş. on altı bölü beş çarpı A artı B var burada. Ne eşitmiş? iki A beş B.
İçler dışlar çarpımı yapalım. beş kere iki on A. beş kere beş yirmi beş B eşittir on altı A artı on altı B. Şimdi on altı A var burada. on A'yı bu tarafa gönder. Buradan altı A kalır. on altı B'yi o tarafa at. dokuz B olur. Şu tarafa taşıyalım ya. Çok sıkıştı buraya. dokuz B eşittir altı A mı? dokuz B eşittir altı A ise A bölü B istiyor bizden. A bölü B eşittir dokuz bölü altı olur. Sadeleştirirseniz üç bölü iki olarak bulunur arkadaşlar. Süremiz dolacağından dolayı burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde